I heard a kettle whistling.
Hayata bak. Zor tabi. Çok zor.
I put it on for tea. So we can have tea and meat.
Mis. O ne güzel.
I feel better because that actually sounds good.
<laughs> Et ile çay. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir videoyla, çok güzel bir oyunla sizlerleyim. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte The Long Dark oynuyoruz. Arkadaşlar harika bir e, hikaye oyunu. Hikayesine bayıldığım, bu zamana kadar oynadığım oyunlar arasında hikayesi en çok hoşuma giden hayatta kalma hikaye oyunu arkadaşlar. Gerçekten sizin de beğeneceğinizi, oyunun havasıyla tir tir titreyeceğinizi, e, gerekirse de heyecanlı ve sürükleyici ortamları hissedeceğinizi derinden biliyorum. Arkadaşlar isterseniz lafı fazla uzatmadan harika The Long Dark hikayesine geçiş yapalım. Ben şey düşündüm, e, direkt üçüncü sezondan karısını arayan Mackenzie değil, direkt karısının olduğu üçüncü bölümden başlamak istiyorum. Arkadaşlar e, yetenekli karakter diyelim. Evet.
There's an isolated community in the northern part of Great Bear.
Hikayesini
Someone there is very
bakın şimdi
Great Bear?
sick, and
sizlerle birlikte göz atalım hemen.
Nothing there anymore. Not since the...
I know, but I have to get there.
Evet. Uçağımız düşmüştü. Neler neler yaşadık.
I seem to recall a town somewhere up north.
Şu an Mackenzie adamın gözünden görüyoruz. Ee, geçmişi gösteriyor şu an.
Far, what was it called?
Sanırım kuzeyde bir yerde, kasaba uzakta, adı neydi?
That's it.
Karımızı arıyoruz. Onlarla ilgili başımızdan geçen e,
Perseverance Mills.
It was like sparks everywhere and then fire.
badireler, hikayeler, e, anlar. Her yerde kızgın çıktı, sonra yangınlar başladı. Harika bir bayılacağınız bir hikayesi var arkadaşlar.
She fought like hell to try and get him out.
Gerçekten çok severek oynadığım bir hikaye oyunu.
We tried to stop her, but she ended up on the bus.
Bayılıyorum. Bayılıyorum.
Somehow, she was small enough to crawl through the crushed part.
Bayılıyorum.
Did you see the lights in the night sky, the aurora?
Biraz benim için kısık oldu ses. Evet. Biraz açalım.
Well, when that flared up, the radio came to life.
Şöyle yapalım arkadaşlar. Bir dakika.
Just lit up, started spitting out noise, but it was all gibberish.
E, menüye giremiyorum. Neyse. Müziğin sesini kısıp e, konuşmaları açacaktım.
Hello? Is this the radio station at Perseverance Mills?
Evet. Bu da ikinci sezondan bir görüntü.
Is there a doctor with you?
Karımızı arıyoruz. Karımızdan iz bulduk orada. Aradık, gezdik, tozduk. Neler neler yaşadık arkadaşlar. En sonunda böyle bir duruma düştük işte.
What's in the case?
Şu an izliyorsunuz.
I have no idea.
Don't worry, pilot. You'll be with her soon.
Böyle yumruğu geçirdi.
Harika.
Sing a song it too. It will lead you back to me.
Evet arkadaşlar. Evet, şu an giriş yapıyoruz. Evet, bu Astrid arkadaşlar. Ee, karımız. Kargalar tabi oyunda meşhur arkadaşlar. Kargaların olduğu yerde illaki bir ceset oluyor ya biri oluyor. Bir canlı oluyor. Kötü. Çok kötü. Donmuş ya kadın, mahvolmuş orada. Evet, ayılıyoruz. Kötü bir durumdayız anlaşılan. Gerçekten çok mucize eseri gibi durumu galiba. Durumu çok kötü iken iyi, iyi duruma geldi yani. Mucize gibi. Kalkmaya debeleniyor ama kalkamıyor. Evet.
So, she lives.
Where am I?
And she speaks. You're in my house. Found you out in the snow a few days ago.
Evimdeyim.
A, f- a few days?
Birkaç gün geçmiş vay anasını.
Almost dead. You're half frozen and then feverish. Judging by those cuts, you've been dealing with more than just the bad weather.
I, uh, I ran into some trouble on the other side of that tunnel.
Sigarayı da tutturuyor. <laughs> Bırakma, bırakmıyor yani.
By the looks of it, I'd say the trouble ran into you.
İlginç.
Where am I?
I told you, my house. You're still weak. Rest up and we'll talk more later.
No, no. I'm, uh, I- I'll be, I'll be okay.
Suit yourself. Then let's talk.
Evet, konuşalım. Ev hakkında konuşalım.
You said we're in your house. But how did I get here?
I was out hunting.
Hmm.
Came across you in the snow, buried. You'd been out there for hours, maybe even days. Nearly dead.
Oh. Well, um, Thank you for finding me.
Name's Molly. And don't thank me. Thank the crow.
Crow?
Kargaya teşekkür et.
Yeah, crow.
Karga.
Or maybe a raven. Damn bird wouldn't shut up. Led me straight to you.
<laughs> Lanet kuş.
Almost like it was guiding me.
<laughs> Lanet kuş. Evet. E, mutfağa bir soralım. Taşımaya soralım.
You carried me here?
Dragged more like, but yeah. You were pretty far gone. Wasn't sure you'd make it, to be honest.
Well, all I remember is the tunnel. And wolves.
Tünel.
Being chased and then wandering.
Bu arabadaki kişilik olmasın. Onu kovalayan.
Forever. Like the world had no end.
Yeah, in the woods, in the dark. You can wander for days until you get so hopelessly lost. There's just no way to get back to where you were.
It was in a small town.
Hmm.
Milton.
Evet.
Other side of the mountains, Old Town. Bad shape since the collapse. Haven't been there in ages.
Milton bizim Mackenzie karakterini oynadığımızda ilk uğradığımız yerlerden arkadaşlar.
You must have wandered a ways for me to find you where I did. You're not from
İşte demek ki onu takip ediyoruz.
No. The whole town.
Şu an dördüncü sezon çıkmadı arkadaşlar.
Milton.
Acaba ne oldu? Neler olacak? Çok merak ediyorum.
Gone.
Merakla da bekliyorum gerçekten yeni sezonları.
People are gone. Most of them are. It was a fire and...
Whoa, it's okay. You're all right now. Don't get too worked up. You nearly died out there. That does funny things to people.
Evet. Çok uzun bir diyalog oldu gerçekten.
So, power's been out for a while.
Yep.
Think it'll come back?
Sence gelir mi?
Well, we're used to the power going on and off out here in Pleasant Valley, so we're usually prepared for it. Feels like we run this farm on generators for better part of the year. Problem is, now the generators won't start, or the cars, tractor, the T V's dead, radio won't work. Basically, the only thing that works is the old landline and rotary phone.
How is that possible?
I guess 'cause it's pre-electronics. The old party line from when this farm was originally put in, maybe sixty, seventy years ago.
Elektronik olmaması nasıl oluyor bilmiyorum ben.
I'm not exactly sure how or why it still works, but it does.
Well,
Bilmiyorsun ama çalışıyor.
that's great.
İyi. Şükür yani.
C- can you call for help?
Daha kötü olabilirdi.
Find out what's going on out there?
There's nobody to call.
Nobody else lives around here?
Nobody who'd help if you asked for it.
Evet, mutfağını da soralım.
Is this your kitchen?
By the time I got you here, there was no way I was carrying you upstairs.
So you set up a bed in here.
Power's out. This is the warmest room in the house. This cook stove is probably keeping us alive.
Yatak. Bakalım yatağı nasıl koymuş, ona bir inceleyelim sizlerle. Mackenzie. Evet.
I was in a plane crash in the mountains. That's how I ended up in Milton. I, I got separated from...
Şunlar kurt bir buluşsa da artık biz de rahatlasak arkadaşlar ama.
They were in the crash too?
Evet.
They make it out alive?
Well, there, there was a storm. Wolves. I, I got disoriented. We got separated. I, I couldn't, couldn't see him.
Him. So you left him out there.
And then I ran into trouble.
Biraz da pek aramamış galiba arkadaşlar.
Wolves.
Kötü bir duruma. Belki, belki ne durumdaydı bilmiyorum.
I'm sure he made it out fine.
Yeah? How are you so sure?
Nothing could break that stubborn skull.
But you're worried about.
İnatçı kafa. <laughs> Çok güzel konuşuyor.
Yes. And there's something I need from the plane.
Endişeli tabii ki de.
What is it?
Something important. I need to find him. I need to get it back.
Yani uçağın oraya mı gitmen lazım?
You haven't seen a man pass through here.
Gerçi o çanta arkadaşlar. E, çanta Mackenzie'de.
Nobody that sounds like your guy.
Evet.
But you've seen a man.
Like I said, nobody that sounds like your guy.
Çok açıklayıcı olmadı ama yine idare eder bir açıklama.
Freezer's empty. You're gonna need energy to heal, which means we need meat.
Evet lazım. Evet.
I'll be heading out early to hunt.
Okay.
You should stay here. Rest up some more. You don't look too good.
Thank you. I will.
And it's not safe out there, so just stay in the house.
Right.
Evde kal.
I mean it.
<laughs> Evde kal.
Stay in the house.
Stay house. Evet. Gitti. Uyuduk. Ayıldık. Bayıldık. Evet, şu an neler olacak? Neler bitecek? Karanlık ve bir çaydanlık sesi, buhar sesi. Çay kaynıyor. Bakın yere yatağı nasıl yapmış? Yer yatağı değil tam ya. Sanki yatak gibi. Bakalım, merak ettim. Abi avdan geliyor hanımefendi.
Ah, you're awake. Thought you were resting.
Managed to bag a stag not far from the farm. This'll keep us fed for a bit.
Oh ne güzel.
I heard a kettle whistling.
Hayata bak. Zor tabi. Çok zor.
I put it on for tea. So we can have tea and meat.
Mis.
I must be starting to feel better because that actually sounds good.
Oh ne güzel. <laughs> Et ile çay. Güzel.
It's amazing what hunger does to the mind.
Et pişirmesi de et de çok lezzetli gözüküyor ya.
If you're feeling better, you can start answering some questions.
Öyle diyorlar.
Like, what the hell are you really doing out here?
O yüzden yani.
<sighs> That's a long story.
Well, power's been out for, I've lost track of how long.
Evet. Long bir story yani. <laughs> Long bir story.
We got the cold, we got deadly blizzards, we got hungry wolves, we got some tea and meat. We aren't going anywhere. So to be honest, a bit of storytelling be a nice distraction right about now.
Evet. Kendimizin doktor olduğumuzu söyleyelim.
I'm a doctor. Doctor Astrid Greenwood.
Evet.
Nice to meet you, Doctor Astrid. Like a head colds and babies doctor?
More like lab coats and test tubes. A researcher.
Oh, okay, so not the useful kind.
<laughs> Faydası dokunmayan, hiçbir faydası yok.
I need to get to a town up north.
<laughs> Vatana millete hayrı yok demek gibi bir şey oldu gerçekten.
Perseverance Mills. You know where that is?
Biraz ağır oldu ablacığım.
I don't know it, but yeah, I've heard of it.
Biraz nazik olsaydı söyleyişin.
Okay. Well, there's some sick people there, and they need my help.
Evet.
And the thing I lost in the plane crash. The thing my friend might have.
Evet, o şey arkadaşında.
I need it if I'm gonna help those people.
Arkadaşın. <laughs> Arkadaş. Uçak kazası bıraktı.
The thing the stubborn guy you left in the plane crash might have?
İnatçı kişi de olabilecek şey. Evet. Aynen o.
Right.
So what you're saying is the thing you need is on the other side of that collapsed tunnel in the mountains, in the place where you ran into trouble.
Nerede olacağını tahmin ediyoruz ama tam bilmiyoruz.
That's right.
En son çok kötü şeyler olmuştu.
You know what? You coming here to Great Bear?
Yeah?
Not your best plan. So the people up north, in Perseverance Mills, why are they sick?
Evet, ne hastalığı? Korona var.
I'm not entirely sure. I have some ideas. Yes.
But you aren't gonna tell me what they are.
No. I'm not.
Söylemeyeceğiz. Söylemeyeceğim.
And the thing your friend in the plane crash has, the thing you need to help them, you aren't gonna tell me what it is either, are you?
Right.
Hasta, hastaları gelecek bir şey arkadaşlar işte ya.
Well, you are a lady with a lot of secrets.
Öyle diyordu yani. Hastalar var gibisinden. Evet.
So, when you came in,
Bizi kilitlemiş buraya.
I heard you locking a padlock.
<clears throat>
Same thing when you went out. Am I locked in here?
It's better for you to stay indoors.
Why?
Lots of wolves out there. And it's cold. You aren't strong enough to go out there yet. Trust me, it's for your own safety.
I appreciate everything you've done to help.
Bence iyi bir şey yapmış. Yanlış bir şey yapmamış.
But I'd like to leave. I have to find my friend and get on with my work.
Aklına esip direkt gidebilirdi.
When you're stronger.
So, I'm trapped in here.
Like I said, it's for your own good.
Yani.
So, um, is your husband around?
Husband.
<laughs> Direkt sinirlendi.
It seems like more than one adult lives here. I assumed, uh, husband.
Assumptions can be dangerous.
Yazık, kocası var sanmış.
You're a doctor, you should know that.
Sen bir doktorsun.
I didn't mean to.
Sen <laughs> kim kimsin sen?
You should just mind your own business.
Biraz fazla tepki vermedim mi ya?
But you just got back.
I need space. Need to think.
I'm sorry. I
Evet, sıkıntı var.
Stay out of my sh.
Sıkıntı var. O yüzden. Sıkıntılı var. Sıkıntılı işler dönüyor.
like I'm not the only one with secrets.
Evet. Karşılıklı sır işte. Evet, şu yatağa artık bakabilir miyim? Merak ettim. Bu mu? Hmm, güzelmiş. <laughs> Evet, neymiş? Ve bana ip, e, Molly hakkında bir bilgi verecek ipuçları arayacağım. Arayalım. Şu acıma seslerini yapmasan. Aha. Kırık bir tüfek var.
Looks like maybe the barrel exploded.
Evet. Şüpheli şeyleri kurcalaya kurcalaya gideceğim arkadaşlar. Ha, bu mouse niye bu kadar? Neyse güzel. Evet. Burada bir resim var. Fotoğraf.
That looks like Molly from a while ago.
Molly. Bu da eşiymiş anlaşılan. Galiba evet. Ha. Ne yazdı orada? Göremedim. Hızlı geçti.
Ow!
Ouch. Burada bir şey var mı?
Ow!
Koşmuyor. Burada pek kurcalayacak bir şey yok arkadaşlar ya. Biraz dolaşalım. Burada ne var? Burada bir şey yok. Göz tuvalet. Turuncu kumaş.
Torn from something.
Hmm. Evet. Sanki onun üstüne benzemiyor muydu? Değil mi?
Ah!
Şunu, aha. Telefon çalıyor. Telefon çalıyor. Evet.
Uh, uh, hello?
Thank God you answered.
Molly?
Yeah, it's me. Listen up, doctor.
Okay.
They have me surrounded. They're smart sons of bitches.
Who has you surrounded?
<laughs>
Are you in trouble?
Not who, what. It's those damn wolves. They've cornered me in the barn. <sighs> It sounds like they're trying to find a way in.
But, but wolves don't usually bother people.
Don't bother people. Shit, lady, haven't you been paying attention? Never mind that.
Çok iyi ya. Hay tüküreyim.
Okay, okay, what can I do?
Çok güzel tekrar etti ya.
I need you to bring me something from the house.
Dalga geçti onunla.
Okay, but you locked me in here, remember?
Harikaydı.
Flower vase. Key to the basement's under it. Look for the gun locker. Grab the rifle rounds. Take the old revolver for protection. Might not stop a wolf, but it'll slow one down. Follow the blizzard line from the house to the barn. Get here quick and we'll figure it out. Hurry!
Okay, okay, I'm on my way.
Altı patlar kurtu durdurmuyor muymuş?
Go straight to the gun locker. Stay out of everything else, got it?
Hiçbir şey karışmayacağız. Öyle diyorsan öyledir. Evet arkadaşlar, buraları biliyorum. Hemen güzelce vazoyu karıştıralım. Evet, bodrum anahtarı. Ya bağırma, korkuyorum ya. Bir yerlerin kopacak, yırtılacak gibi. Dinle, bir, bir araç dinlenebilir veya zaman geçirebilirsin. Oyunumuzun ipuçları. Toplanmış odun nerede? Alalım, iş görür belki. Evet arkadaşlar, o güzel kıyafetlerimiz, hiçbir şey dokunmuyoruz. Hiçbir şey dokunmuyoruz. Sadece evet Astrid'imizi giyili. Şunları falan araştırın, güzel şeyler çıkabilir.
This stuff will come in handy.
Fişek güzel gerçekten. üç tane fişek çıktı. Ee, oyunun en sevdiğim yanı böyle loot yapıyorsunuz. Aha, ne oluyor lan? Yok artık.
What?
Yok artık. Deprem mi oldu? Deprem olunca bunun eli buradan mı çıktı? <laughs> Allah Allah. Çok ilginç. Hiç bunu görmeseydin ay ağzına tüküreyim.
Holy shit.
Adam ölmüş. Bu mu orada acaba? Ben, ben bunu bilmiyorum gerçekten. Arkadaşlar bu o adam. Görmüştünüz zaten resimdeki adam. Vallahi ölmüş ya, değil mi? Ölü. Ay yazık. Bu kadın nasıl biri acaba? Ben çok merak ediyorum ya. Kötü bir kötü bir kişiliği mi var?
Might as well bring this.
Oo, fener yakıtı severim. Arkadaşlar şuraları biraz kurcalayalım. Kurcalama dediği için kurcalıyorum. Çünkü güzel şeyler bulacağım. Gibi. Evet.
Burada monitör, bayat çikolata barı aldım, alırım.
For anything.
Metal konteyner, hadi güzel bir şeyler. Dikiş kiti güzel, iş, ihtiyacımız da vardı zaten. Çamaşır makinesi varmış. Kurcalayalım, bir şey çıkmadı. Gidelim. Hala koşamıyoruz bu arada. Şunu da alalım. İlk yardım kiti. Şu an e, burkulmuş ayak bileğimiz için bir e, sargı bezi kullanalım. Onun içinde ağrı kesici mi gerekiyordu? Evet galiba. Ağrı diyor. Acı diyor. Evet, şükürler olsun. Şu an iyileştik ve artık koşabiliriz arkadaşlar. Bodrum'dan çıkıyorum. Evet arkadaşlar. Burası çok uzayacak. Oyun çok güzel ilerliyor ama yavaş ilerliyor. Daha fazla uzatmak istemiyorum. Evet. Kurt boğuşmaları tehlikeli ve ölümcül hastalıklara sebep olur.
There are the lines to the barn.
Yaralıyorlar arkadaşlar insanı. Bu pek de uğraşırsanız tercih edilmeyecek bir şey. Şurada bir şey var, bu ne? Gazoz güzelmiş. Ne oldu lan öyle? Ses ne ya? Şunlardan bir yerlerden geliyor. Neyse. Neyse arkadaşlar, ben şu kuytuya gireyim. Videoyu burada sonlandırıyorum. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar devam için lütfen yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Arkadaşlar herhangi bir önerileriniz, yorumlarınız varsa lütfen yorumlar bölümünde belirtiniz. Takipte kalın, hoşça kalın, bay bay.